Namazda bir rüknün tekrarlanması, geciktirilmesi veya öne alınmasıyla yahut vacibin terk edilmesiyle telafi maksatıyla yapılan secdeye sehiv secdesi, yani yanılma secdesi denir. Nasıl yapıldığını gösterecek olursak, diyelim namazda hatayı yaptık, son rekattayız, Ettehiyyatü'yü okuduk, sağa selam veriyoruz, secdeye gidiyoruz. Üç defa Sübhane Rabbiyel E'le dedikten sonra bir defa daha secdeye gidiyoruz. Üç defa Sübhane Rabbiyel E'le diyoruz. Ettehiyyatü'yü tekrar okuyacağız. Salli barik Rabbena dualarını okuyup tekrar sağa selam veriyoruz ve daha sonra sola selam veriyoruz. Bu namazda yaptığımız hatayı Allah'ın izniyle gideriyor. Bu sehiv secdesini her iki tarafa yapılanı da var ama cumhurun görüşü ve cemaatle kılınan namazlarda ihtiyata uygun olan sadece sağ tarafa selam verip daha sonra namazı tamamlamaktır.